Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz arkadaşlar. Ben videoyu çektim, çok mutluyum. Videonun içerisinde denedim, o yüzden girişi tekrardan çekiyorum. Bu videoyu izleyen herkes, dediğim her şeyi yapan, bak adım adım dediklerimi yapan herkes yüz yirmi U C kazanacak arkadaşlar. Yalan söylemiyorum. Eğer yalan söylüyor, söylüyorsam da kanalı kapatacağım. Bu kadar şerefim üzerine de yemin ederim. Bak o kadar söylüyorum. Bedava U C. Çekiliş yok. Kura yok. Uygulama indirmek yok. P U B G Mobile'in kendi içerisinden herkes yapabilecek. YouTuber olmana gerek yok. Yayıncı olmana gerek yok. Takipçin olmasına gerek yok. Sen evde oturuyorsun. Bak evde oturuyorsun. Normal P U B G oynuyorsun. Hiçbir şekilde videomu çek. Hiçbir önemli değil arkadaşlar. Oyun oynayan herkes, bu videoyu sonuna kadar izleyen herkes yüz yirmi U C'yi bedavaya alabilecek. Bak garanti diyorum sizlere. Yalan söylüyorsam da kanalı kapatırım giderim arkadaşlar. Kanıtlı bir şekilde gösterdim sizlere nasıl yapıldığını. Bunu yapamıyorsanız da artık yapacak hiçbir şey yok. Boş boşuna yorumlara ben U C, ben Royal Pass istiyorum yazmayın. Sizler için mükemmel bir yöntem buldum arkadaşlar. Bu videoya beş bin like gelirse her gün yüz yirmi U C nasıl alacağınızı da sizlere göstereceğim. Bedava bak, her gün yüz yirmi U C tak aldık. Yarın oldu yine yüz yirmi U C aldık. Öteki gün oldu yine yüz yirmi U C aldık. Bunların hepsini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Tek yapmanız gereken abone olup bu videoda beş bin like atmanız arkadaşlar. Adım adım hepsini gösterdim. Videoyu ileri sarmayın, düzgün bir şekilde izleyin arkadaşlar. Hadi geçelim o zaman videomuza. Bu arada bu videoları çekmem için destekçi olan kardeşlerime de teşekkür ederim. Katıl butonundan destekçi olabilirsiniz arkadaşlar. Birinci kardeşimiz e, bir tane Rus kardeşimiz. İkincisi Elif Kır, üç Kadir, dört Yunus, beş Eyüp, altı Random Tros ve yedi Alp oyunda. Aşağıdan katıl butonuna basıp siz de destekçi olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hadi geçelim videoya. Evet arkadaşlar, her videoda olduğu gibi ilk başta beş tane soruya cevap veriyoruz. beş tane soruya verdikten sonra cevaplarımızı gideceğiz beraber inceleyeceğiz. Bakalım bedava U C'yi nasıl alınıyor arkadaşlar, sizlere göstereceğim. Videoyu böyle ileri geri sarmayın. Ben soruların hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Ayrıca kalpte atıyorum arkadaşlar ama bazı arkadaşlar videoda söylediğim şeylere e, ileriye sardığı için oraya atlıyor, yorumlara yazıyor arkadaşlar işte şu nasıl yapılıyor diye. Eğer ben videoda bir şey anlattıysam ve siz yorumlarda buna e, sorduysanız arkadaşlar buna kesinlikle cevap vermiyorum. O yüzden ileriye sarmayın, üşenmeyin, izleyin sekiz on dakika. Şimdi ilk başta sorularımıza cevap verelim. Abi gelecek premium sandık gösterir misin, seviliyorsun demiş kardeşimiz. Gelecek premium sandık daha belli olmadı. Şimdi özel sandık gelecek sekiz gün sonra. sekiz gün sonra büyük ihtimalle e, bu premium sandık kalktığı gibi özel sandık oyuna gelecek. Özel sandıktan daha sonra da arkadaşlar direkt belli olacak kendisi. Merak etmeyin, yani haftaya yeni premium sandık ve içerisindeki çıkaracak olan yükseltilebilir silahımız belli olur arkadaşlar. Geçelim bir sonraki sorumuza. Abi senin de içinde video çektiğin Sinepriz uygulamasını yükledim. Şöyle bir sorun var. Uygulamada Sinecoin diye bir şey var. Sadece Sinegold var. Senin e, ben o videoyu çekeli bir, bir buçuk yıl oldu. Uygulama değişmiş olabilir. Orada da ücretsiz bir şekilde girip böyle e, Bilgisayar olmayan kardeşlerimiz telefondan bilgisayar oyunları oynayabiliyor. Ama onun bir videosunu çekerim. Ee, bilmiyorum yani, hatırlamıyorum şu anda. Dediğim gibi belki iki yıl bile olmuştur o videoyu. Bir inceleyeceğim rahatçım senin için. Eğer ilgi gelirse de onun da videosunu çekeriz tekrardan. Abi yardım sorusu. Ee, abi ben Twitter'da hesabım P U B G'ye bağlıydı. Sonra Twitter'a uzun bir süre girmediğim için şifremi istedi. Ben de unuttum için Twitter hesabımı çıkardım. Daha sonra Twitter hesabı bağladım ama sıkıntı şu, eski Twitter, e, Twitter profil fotoğrafım gitmiyor. Ha, bu sıkıntı son zamanlarda yaşanmaya başladı. İki tane önerim var. Kanka fotoğrafı, profil fotoğrafını değiştirdikten sonra şuradan seçmen lazım. Bazen aşağılara atıyor eski fotoğrafını. Oradan eski fotoğrafını seçebilirsin. Veya daha basit bir yöntemim var. Bir tane Facebook hesabı aç oyun için. Git oraya bir tane profil koy. Oraya koyduğun profil fotoğrafıyla eğer Facebook'la oyuna giriş yaparsan profil fotoğrafını değiştirebiliyorsun. Bu taktik çok kolay. beş on dakikanı alır en fazla. Öyle yaparsan daha rahat olur. Hem de hesabın çalınmaya karşı önlenmi, önlemiş olursun. İki tane sosyal medya hesabı bağlamış olacaksın sonuçta. Diğer sorumuzda abi benim sorum var. E, R P on dokuz ama diğer uçaktaki insanların R P'leri dokuz. Onların adı uçakta çıkmasına rağmen on dokuz R P olan benim ismim çıkmıyor. Neden demiş. Şu ayarlar kısmından e, gizlilik ve sosyal kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Burada e, hemen bir bakalım neredeydi o. Başkaları görmesine izin ver sevdalı kardeş. Burada Royal Pass bilgilerini göster. Bunların hepsini aç yapman lazım. Bak seçili uçak kaplaması, Royal Pass profilin diğerlerini görmesine izin ver. Bunları aç yapman lazım. Bunları kapattıysan uçakta ismin çıkmıyor. Rank kasanlar özellikle bunu kapatıyor ki işte yayıncılar da kapatıyor. İşte e, Ghost geldiği zaman e, aynı maçta olduğunu tespit edemesinler diye. E, bu arada arkadaşlar sorularınızı sorun. Ben artık cevap verecek soru bulamıyorum. O yüzden arkadaşlar soru sorun ki ben de sizlere cevap verebileyim. E, abi soru. Mythic Forge dört K beş K U C işgalci çıkar mı ve de Akülü zırh seti Mythic Forge'a gelir mi demiş. Mythic Forge'a gelen bütün, yani klasik sandığa falan gelen bütün e, sandıkları, e, kıyafetleri, destansları getirecekler Mythic Forge kısmına. dört beş K U C tabii ki de şansın varsa on U C'ye bile çıkartabilirsin ama garanti olmasını istiyorsan yedi bin iki yüz U C ile sekiz bin U C arasına garanti bir şekilde hiçbir şansın yoksa bile garanti alabiliyorsun yedi bin iki yüz U C'ye. Ama ben haftalık bekleyeyim, her hafta işte puan kasayım dersen de yaklaşık bir beş bin U C falan geliyor. Bak şimdi Mythic Forge kısmına tıklıyorsun. Burada şimdi haftalık ödül havuzundan, dur bir saniye. Ee, neredeydi o? Ha, haftalık avantajlardan her hafta yirmi beş tane çevirirsen garanti bir tane veriyor zaten sana. Buradan toplarsan beş tane, beş tane toplayana kadar da diğer taraftan topluyorsun beş tane. on taneye gidersin alırsın. Öyle de beş bin altı yüz U C'ye falan geliyor. Yani biraz sabredersen sekiz bin U C harcamazsın veya yedi bin iki yüz harcamazsın. beş bin altı yüze garanti bir şekilde alabilirsin. Sen de dört beş K demişsin ama bu ne sürer? beş hafta sürer. Yani bir buçuk ay alır e, sürmen. E, umarım da yaparsın. E, umarım da senin de işgalci setin olur. Şimdi gelelim arkadaşlar bedavaya nasıl alacağımıza. Şimdi Midas Bay bir tane etkinlik getirdi arkadaşlar. Şöyle ekranlara getireyim ben de. Şimdi burada bir tane kıyafet veriyor on günlük. Bu kıyafeti alabilirsiniz arkadaşlar istediğiniz zaman. Şuralarınızı düzelttiğiniz zaman alıyor. Ama bak bugün, yani bugün mü geldi bu etkinlik bilmiyorum. Şimdi beraber bakacağız. Fırsatlar kısmına bakacağız.
Ben arkadaşlar bunların hepsine her gün giriyorum, tek tek bakıyorum sizin için. Yeni bir etkinlik geldi mi? Yeni bir sistem var mı? Size bedavaya nasıl bir şey e, kazandırabilirim? O yüzden bir abone olmayı çok görmeyin arkadaşlar. Abonelerimize de bol bol Royal Pass dağıtıyoruz bu arada. Şimdi fırsatlar kısmına tıkladık arkadaşlar. Burada diyor ki Mastercard'ınızı bağlayın ve ücretsiz U C kazanın. Bakın dördüncü ayın on ikisinde başlamış. üç gün olmuş başlayalı. Bunu da paylaşan kimseyi görmedim. Bak diyor ki promosyon bir, promosyon iki var arkadaşlar. Bak promosyon bir dördüncü ayın on üçünde başlıyor. beşinci ayın sekizine kadar arkadaşlar. Yani yaklaşık bir yirmi beş gün bir süremiz var. Diyor ki Mastercard'ınızı başarıyla bağladığınızda yüz yirmi U C değerinde bir bonus paket kazanın diyor. Şimdi biz buraya yüz yirmi U C değerinde bonus paketin içerisinde ne var bilmiyoruz. yüz yirmi U C'lik bir kıyafet olabilir. yüz yirmi U C'lik indirim kuponu olabilir. yüz yirmi U C'yi direkt bize verebilir. Bilmiyorum, yapmadım arkadaşlar. E, sizinle beraber gözünüzün önünde yapacağım. E, Mastercard'ımı bir bağlayacağım buraya. Ha dersiniz ki abi benim Mastercard'ım yok. Benim nasıl Mastercard sahibi olacağım? E, Mastercard ne demek arkadaşlar? Benim mesela Papara. Papara ön ödemeli kart. Bunları hepiniz çıkartabiliyorsunuz. on sekiz yaşından küçük olsanız bile çıkartabiliyorsunuz. Bu alt tarafında şu kırmızı ve sarı işaret varsa bu Mastercard oluyor benim bildiğim. Umarım benimki Mastercard'tır. Cortlama için ben bir hemen bir giriş yapayım sisteme arkadaşlar. Geliyorum. Arkadaşlar hesabıma şu anda giriş yaptım. E, değiştirdim. Chrome'da direkt kayıtlıyım zaten hesabım. Şimdi yine geldik buraya. Sitemizi açtık. Midasbuy bu arada güvenilir mi diye soranlar var. Midasbuy P U B G Mobile'nin kendi şeyi arkadaşlar, sitesi. Yani sen oyun içerisinden girip buradan U C al kısmına bastığın zaman zaten U C'ler sana Midasbuy'dan geliyor. Yani buradan geliyor. P U B G Mobile hemen buraya bağlanıyor. U C'yi alıyor, sana yolluyor. Bu P U B G Mobile'nin kendi resmi yeri arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi dört milyon takipçi şeyi var. Beğenisi falan var Facebook'ta. O yüzden dediğim gibi kafanızda bir soru işareti olmasın, hesabım çalınır falan diye. Zaten buraya kendi hesabınızın şifresini falan yazmıyorsunuz. Sıfırdan üye oluyorsunuz arkadaşlar. Üye olmak çok basit. Oraları göstermeyeceğim sizlere. Şimdi gelelim ne yapacağız? Ee, şuradan hemen bir P U B G Mobile'e tıklayalım. Daha sonra fırsatlar kısmına tıklıyorum. Bakın beraber yapıyoruz. Bak buraya bir kapı. Burada çıkmış zaten. Çıkmayanlar için göstereceğim. Tıkladık. Burada Mastercard'ını bağla diyor. Bağladık. Bastık. Şimdi diyor ki ha, benim burada F F Vezir Bey çıkmış, doğrula demiş. Tamam, güzel. Şimdi satın al. Ha tamam dur. Şimdi benim U C'm oyun içerisinde ne kadar? Benim kartım buraya bağlıymış büyük ihtimalle. on üç bin sıfır kırk beş. Bak on üç bin sıfır kırk beş U C'm var. Şimdi hiç kaydı maydı da kesmeyeceğim. Saati de görebilirsiniz arkadaşlar. Öyle dolandırıcılık olmaz bizde. Geldik arkadaşlar buraya. F F Vezir Bey oyuncu kilimi yazıyor. Şimdi satın al diyeceğim. Bakın e, Mastercard'ınızı bağlayın. Ücretsiz U C kazanın. yüz yirmi de U C değerindeki bonus paketi kazanın demiş. İçerisinde ne olduğunu bilmiyorum. U C de olabilir arkadaşlar. E, indirim kuponu da olabilir. Mesela e, on U C, yirmi U C kuponlar var ya, onlardan da olabilir. Ben de bilmiyorum içerisini. İlk kez sizle beraber satın alacağım. Ne çıkacak çok merak. Şimdi satın al dedim. Ee, biz buna para ödeyeceğiz mi acaba?
Bak diyor ki yüz yirmi U C. Bak gerçekten veriyor arkadaşlar. yüz yirmi U C'yi normalde otuz yedi T L'ye satın alıyormuşuz ama biz ilk satın almada büyük ihtimalle sıfır T L'ye alacağız. Ben hemen şimdi buraya kart bilgilerimi giriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın gösteriyorum. Tüm bilgilerimi girdim. Ben buraları sansürleyeceğim. Sağ taraf önemli. yüz yirmi Unclove Cash. Bak sıfır sıfır otuz yedi liraya alıyormuşuz. otuz yedi lirada indirim var şu anda. Tıkladık. Bak arkadaşlar sıfır kırk beş görüyorsunuz. Hemen buradan ödeme kısmına basıyorum. Arkadaşlar şimdi burada bir sistemde şey yazıyor. Üzgünüz, bu kart daha önce kaydedilmiş ve ödül için uygun değil. Lütfen başka bir kart dene diyor. Yani ben bu kartla daha önce alışveriş yaptığım için bu sitede olmuyor. O yüzden daha önce Midas Buy'dan hiçbir şekilde alışveriş yapılmayan bir kredi kartı lazım bana. Hemen bir kontrol ediyorum. Şimdi e, bir tane şeyimi ekleyeceğim. E, başka bir kartım var. Onu ekleyeceğim arkadaşlar. Hatta şöyle yapayım bir. Ee, benim kendi Papara kartımı direkt ekleyeyim arkadaşlar buraya. Evet, daha mantıklı. Ee, fiziksel kartımı ekleyeceğim arkadaşlar. Benim bir tane zaten şeyim var. Arkadaşlar şimdi elimdeki Papara kartın sanal kartı ilk başta eklemeye çalıştım. Ee, onunla olmadı. Şu anda fiziksel olanı ekledim. Bir bakayım olacak mı bu sefer? Ödeme işleniyor. Lütfen biraz bekleyin. sıfır T L arkadaşlar. Aha oldu. Vallahi oldu. Dur bir saniye. Heh, bir dolar çekeceğim diyor senden. Hemen bir bakalım. E, Papara kartınızda P U B G Mobile işlerinize bir dolar harcama için lütfen şifrenizi girin diyor. bir dolar yirmi T L para yapıyor. Biz niye yirmi T L para harcıyoruz? Hani bedavaydı? Dur deneyeceğim arkadaşlar bir saniye. Şimdi buraya bir kodu gireyim. Hemen bir girelim. Onayla dedik. Tam kaydet dedik. Şimdi paramız gitti mi? Tamam, şu anda onaylandı dedi. Ee, yirmi T L bizden çekti arkadaşlar şu anda. Tamam. Geldik. Şimdi satın al dedim. Tamam, on sekiz burada. Evet. Aha, iade geldi. İade geldi arkadaşlar. Tamam oldu. U C'm de geldi. Aa oldu, süper. Arkadaşlar bedavaya yüz yirmi U C direkt alabiliyoruz. Bakın ben buradan da göstereyim sizlere. Ee, şimdi e, bu iadeyi bir saniye hemen şimdi geri geleyim. Papara özetimi göstereceğim arkadaşlar sizlere. Kart özeti. Aa harbiden oldu lan. Arkadaşlar bakın. Şimdi P U B G Mobile'dan şöyle sizlere göstereyim. Ekranda, hatta ben bunun S S'ini çekeyim, direkt ekrana koyayım arkadaşlar. Bakın sıfır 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 dörtte hesabımdan yirmi T L otuz dört kuruş çekti üyelik için. Daha sonra direkt yirmi T L otuz dört kuruşu geri benim hesabıma geri yükledi arkadaşlar. U C'de geldi. Gördüğünüz gibi mükemmel bir taktikmiş. Bedavaya U C aldık arkadaşlar. Hesabımızdan yirmi T L çıktı, geri geldi. yüz yirmi U C bedavaya aldık. Şimdi bunda güzel bir taktik daha var arkadaşlar. Onu da sizlere vereceğim. Bu videoya beş bin like gelirse bunu sınırsız yapmanın da taktiğini sizlere öğreteceğim arkadaşlar. Çok basit bir taktiği var. Ama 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 bu videoya beş bin like atıyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Ben de sizlere bunu böyle sürekli arda arda yapıp sınırsız almayın da taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin.